Merhabalar güzel insanlar. Beni özlediniz biliyorum. Ben de sizi çok özledim. Çok sıcak. Bayılacağım. <laughs> Malum Muharrem ayındayız. Muharrem ayında ne yapılır? Ne yapılır? Benim en sevdiğim tatlardan bir tanesi aşure yapılır. Yani hep Muharrem ayında yapıyoruz. Keşke böyle kışın falan da yapsak. Sonbahar, ilkbahar falan böyle yapsak. Ne kadar güzel olmaz mı ya? Böyle her mevsim yapalım. Her mevsim. Tabii yapanlar var ama işte böylelikle de vesile oluyor. Yani normalde aşure falan çekmeyecektim. Nasıl sütlaç çekmiyorum, Instagram'a çekiyorum falan onları yani ya da yazıyorum falan. Çekmeyecektim fakat çok fazla isteyen arkadaşımız oldu. Sıkıyorsa izlemeyin ha. Vallahi sizin için çekiyorum. <laughs> En sevdiğim böyle hani aşure falan denildiği zaman böyle sosyal medyada, televizyonda falan şöyle söyleniyor. Ay paylaşım yemeği. <laughs> Yani tamam bu doğru. Tamam gerçekten bir paylaşım yemeği. Fakat biz Türkler zaten bütün yemeklerimizi paylaşıyoruz. Yani bizim de zaten böyle bir güzelliğimiz var. Şimdi güzeller güzeli aşuremizi yapacağız. Fakat video yani tarife başlamadan önce şunu söylemem lazım. Yani biz ailede nasıl yiyorsak size de ben onu göstereceğim. Herkes tabii ki işte anneannelerinden, babaannelerinden, annesinden falan, teyzesinden farklı çeşitler öğreniyor. İşte şekerli yapan var, tuzla yapan var, pekmezle yapan var, zartla, zurtla falan yapanlar var. Çeşit çeşit, tamam mı? Eğer yani siz de böyle farklı yapıyorsanız, benim yaptığımdan farklı yapıyorsanız lütfen bu videonun altına da yazın. Çok merak ediyorum. Sizin yörenizde nasıl yapılıyor? İşte anneannenizden, babaannenizden mi öğrendiniz? Ne yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ben böyle nar mar falan sevmiyorum. Yani gerçekten yani o narı zaten sevmiyorum. Umarım yani tabii bereketi bize yani o bakımdan güzel, tamam mı? Hepimize bereket getirsin. O ayrı bir şey. Ama böyle bir gıdanın içerisinde nar falan sevmiyorum. İncir sevmiyorum mesela. İnciri ayrı yemeyi seviyorum. Ama aşurenin içerisinde sevmiyorum. Ben meyveli olanlardan seviyorum. O yüzden de kayısı kullanacağım. Burada ya işte fasulyesi bol yapacağım. Siz isterseniz miktarını azaltabilirsiniz. Portakal yerine başka bir şey kullanabilirsiniz. Elma koyan var, çeşitli şeyler koyan var. Siz de onlardan yapabilirsiniz. Ama daha önce hiç aşure yapmadıysanız veya işte büyüklerinize ulaşamıyorsanız, öğrenmediyseniz falan bu videonun yardımcı olacağına inanıyorum. Yani böyle çorba edasını sevmiyorum ben. Tamam mı? Çorba gibi olmasın ama normalde olması gerektiği gibi hafif bir yoğunluğu olacak. Zaten helmelenecek bu içerisindeki şeylerle. Siz de göreceksiniz yaparken. O yüzden ne çok katı ne çok sıvık. Sıvık. <laughs> Bu da annemin lafı yani sıvık. <laughs> Ve bunu da söylemeden geçmeyeyim. Tarihte bir ilk gramaj ölçüsüyle vermeyeceğim. Hadi bakalım. Yani eğer aşureyi diğerleri yaptığımız bütün tatlılar veya tuzlular gibi gramajla verirsem beni yerler bak. <laughs> <laughs> Beni cayır cayır yerler. O yüzden de su bardağı ölçüsüyle vereceğim. Çünkü bu bizim büyüklerimizden böyle gelen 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 bir tatlı olduğu için su bardağı ölçüsüyle gelen tarif, yapılan tariflerimizden bir tanesi. Ay hadi başlayalım. <laughs> Hadi başlayalım artık. Bütün tatlılara dair, bu tatlı dünyasına dair her şeyin olduğu kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşuna basıyorsunuz. Yanında da bir tane çancık var. Ona da basıyorsunuz. Ne oluyor? Duygu tarif yükledi. Duygu tarif yükledi diye size uyarı geliyor. Normalde böyle işte gramajlar bilmem neler falan videonun altında derim. Bu sefer su bardağı ölçüsüyle verdiğim bilgilerin hepsi videonun altında. Bak tekrarlıyorum. Videonun altında. Aşağıda. Aşağıda. Şimdi aşure yapmak birazcık meşakkatli. Direkt hepsini zort diye <laughs> koyduğunuz zaman olmuyor, tamam mı? Çünkü buğdayımız var, fasulyemiz var ve nohutumuz var. Şimdi bunlar ne olması lazım? Bir gün önceden suda bekletilmesi lazım. Ben fasulyeyi çok seviyorum, tamam mı, içerisinde. O yüzden bir tık fazla koydum. Şöyle düşünün. Buğdayımız 3 su bardağı, bildiğiniz klasik ya. Hani böyle pazarda, markette falan satılan klasik su bardağı var ya. Böyle 3 su bardağı kadar, biraz daha bile fazla olabilir. Burada değiştirebilirsiniz ölçülerini. Böyle arttırıp azaltabilirsiniz. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Şimdi muhakkak bilenleriniz vardır ama hiç daha önce aşure yapmadınız mesela diyelim. Sevgili Z kuşağı, oradasın biliyorum, tamam mı? Yani tamam 35 yaş üstü, bak konuşamadım. 35 yaş üstü daha çok beni takip ediyor. Görüyorum onu ama Z kuşağında beni takip ettiğinin farkındayım. Oldu da hiç kimse de öğrenemedi. Oldu. Aşureyle karşılaşmadın hayatında ama yapasında tuttu mu? Tuttu. Ne yapıyorsun annem biliyor musun? Ben şu an hiç o şefliği bilmem neyi falan kenara bırakıyorum. Sana normal anlatıyorum. Daha önce hiç yapmadın. O suda nasıl bekletilir bilmiyorsun gibi. Anlaştık mı? Ne yaptın? Buğdaya gittin aldın marketten. Zaten Muharrem ayında bütün marketlerde aşurelik maşurelik böyle ortalara <laughs> seriyorlar, tamam mı? Aldın. Koydun 3 su bardağını tarttı, şey yaptın, baktın, koydun, tamam mı? Onun üstüne gelecek kadar, tamam, bir parmak falan geçsin, üstüne gelecek kadar suyu koydun, normal şey ne derler, oda sıcaklığında suyunu koydun, koydun kenara. Bu buğday için de geçerli, fasulye için de geçerli, nohut için de geçerli. Üstüne gelip bir parmak geçecek, tamam mı? Bir parmak geçecek. Tutacaksın böyle. O içerisindeki gaz çıkacak havaya. Karbondioksit gazını bir atacağız öyle. Ondan sonra bir kendine gelecek. Bir gece, tamam, minimum 8-9 saat falan böyle suda kenarda beklemesi lazım. Çok sıcak, terliyorum vallahi, bak bir de çok konuşuyorum ya ben. <laughs> Terliyorum. <laughs> Geldiler. Geceden suya koyduk. Sabah oldu. Tamam, ben bunların hepsini böyle şey yaptım, ayarladım. Çünkü başka türlü çekemezdim yani. Suya koyduk, sabah oldu. Suyunu süzdük, tamam mı? Tekrardan yeni bir su ekledik. Aynı şekilde bir parmak geçecek kadar.
Ne yaptık? Ocağı açtık. Bir 10 dakika kadar böyle haşladık onları tekrardan. Neymiş? Bir suya koyduk geceden bir parmak üstüne çıkacak kadar. Ondan sonra sabah kalktık, bir kendimize geldik, Türk kahvemizi içtik. Ondan sonra <laughs> suyunu süzdük. Yeni bir su ekledik. Ocağın üstünde buğdayımızı, fasulyemizi ve nohutumuzu bir 10 dakika kadar bir kere daha haşladık. Bir kere daha değil, bir kere daha. Bir kere. <laughs> 10 dakika kadar haşladıktan sonra suyunu süzdük. Tamam, ben fazladan yapıyorum. Bakın şöyle gastronomlarda böyle şeylerim var. Ne yapıyorum? Fazla fazla yapıyorum ki buzdolabı poşetine koyuyorum. Atıyorum -18'e derin dondurucuya. Sonra istediğin zaman yap. Rahat rahat. Bak burada nohutum da var, fasulyem de var. Fazla fazla yaptım. Bunları buzdolabı poşetine koyacağım. Derin dondurucuya atacağım. Ben çok severim öyle. <laughs> Tabii şu pratiklik. Atıyorum derin dondurucuya. Ondan sonra da istediğim zaman da yapabiliyorum. İlk önce mizanplasımızı yapıyoruz. Tamam mı? Malzeme hazırlığımızı yapıyoruz. Yani öne hazırlık. Tamam mı? Burada kuş üzümü var. Ben bayılıyorum kuş üzümü koymaya. Yani tadını da seviyorum. Pilavda da severim. Tatlıda da severim. Her şeyde kuş üzümüne bayılırım. Ama siz istemezseniz koymayabilirsiniz. Bunların hepsi opsiyonel. İstediğiniz ıncık cıncık ne varsa koyabilirsiniz. Ve kayısı kullanmayı tercih ediyorum. Kuru kayısı kullanıyorum. Yani çünkü bu sarı meyvelerin aşureye çok iyi gittiğini düşünüyorum ben. İncir de yapabilirsiniz kuru meyvelerden. Ne yapıyorsunuz ama direkt zort diye koymuyorsun, tamam mı? Bunu üstüne gelecek kadar suyumuzu koyuyoruz. 1-2 saat kadar falan böyle suda dursun. Bir kendine gelsin o, bir rengini bir atsın, böyle bir yumuşasın azıcık. Bizim için tamamdır. Ne dedik? Sarı meyveleri çok seviyorum dedik. Ama siz işte nar mar, zart surt falan. Hep çok da zart surt dedim ya ben. <laughs> Niye öyle zart surt dedim ya? Sıcak ya. Sıcak ya, yani gerçekten bağlaç olarak <laughs> zart surt kullandım diye yaptım ben de bilmiyorum. Neyse. Özümüze dönelim. Burada bir tane portakalımızın suyu var. Onu güzelce böyle cıvını çıkarttık. Burada da küçücük küçücük parçalara böldüğümüz portakalımız var. 2 tane de portakal kullandım burada. Çünkü birazcık seviyorum o portakal tadının fasulyeyle beraber ağzıma gelmesine bayılıyorum. Mizanplası yani ön hazırlığı yaptıktan sonrası çok basit bak. Yani içerisine dediğim gibi ıncık cıncık her şeyi koyabilirsiniz. Zaten bir paylaşım yemeği olduğu için yani kendi yörenize ait, kendi ailenize ait şeyler de koyabilirsiniz. Bunların hepsi o kadar güzel ki. Ben dediğim gibi kendi ailemle nasıl yiyorsam özellikle fasulye ve portakal biraz daha ağırlıklı yiyorum. Ne yapıyoruz? Düdüklü de yapıyoruz. Düdüklü. Tamam, seni anlıyorum. Gerçekten yani düdüklü biraz korkacak bir şey yok. Gerçekten düdüklüden korkma. Yani sıkıntı değil ama düdüklü kullanmak istemiyorsan, evinizde yoksa ne yapıyorsunuz? Normal bir tencerede yapıyorsunuz. Ağzı kapalı bir şekilde. Daha uzun sürecek tabii ki. Yapımı biraz daha uzun sürecek. Yani ama onu göze alırım ben Duygu şefim falan dersen tamamdır benim için. Şimdi ne yapıyorum? Burada sevgili düdüklümün içerisine ilk önce buğdaylarımızı koyuyoruz.
Sonra minnoş fasulyemiz geliyor. Cumburlop. Ve nohutçuk. Nohutçuk da içine girdi. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi bak karıştırdım, tamam mı? Güzelce. Ne yapıyoruz? Bir 4-5 parmak kadar üstüne çıkacak kadar su koyacağız, tamam mı? Çünkü bunlar da şişecekler tekrardan. Alıyorum suyumu. Getiriyorum ve güzelce sularımızı koyuyoruz. Biraz daha lazım. Bak şu anda 1,5 parmak falan oldu. 4-5 parmak üstüne çıkacak. Bakayım. Tamamdır. Şimdi benim düdüklüm eski. Şimdi milyon tane düdüklü çeşidi çıktı, tamam mı? Şuradaki düdüğü yukarı doğru geliyor. Ne yaptık? Bunu aldık. İçerisine geçirdik. Tamam bak böyle. Ona daha önce hiç kullanmadıysan getiriyorum. Hoppa. Bastırdık. Düdüklümüzü kapattık. Tamam mı şimdi? Diğerlerini koymuyoruz. Bakın sadece kuru bakliyatı aslında pişirme işlemi yapacağız şu anda. Diğerlerini sonra koyacağız. İşte şekeri bilmem nesi içerisine ne koyacaksak sonra koyacağız. İlk önce kuru bakliyatımızı bir pişireceğiz. Ne yapıyoruz? Düdüklümüzden buhar geliyor. Tamamdır tamamdır diyor. Buhar geldikten sonra bu düdüğünü fıt aşağı doğru indiriyoruz. Altında kısıyoruz. Tamam mı? En kısa aldın. Yaklaşık olarak bir 45 dakika kadar pişecek annem. Böyle bir pişireceğiz onu. Anlaştık mı? Bir 45 dakikası var kafadan. Ondan sonra da alacağız ve diğer işlemlerimizi yapacağız. Şimdi bu ne oluyor? 45 dakika pişmeye gidiyor. Bakın düdüğünü indirdikten sonra 45 dakika kadar pişti. Ben diğer şey, yani bunları ayrı ayrı pişirmiyorum. Hepsini bir arada pişiriyorum. Şimdi ne yapacağız? İçerisine diğer malzemelerimizi koyuyoruz. Şekerimizi bocalıyoruz. İçerisine şöyle bir güzel, bakın zort diye koydum. Bir tane portakalın suyunu koyuyorum. Kayısılarımızı zaten suda bekletmiştik. Suyunu süzdük, birazcık yıkadım. Onları da içerisine koyuyorum. Şöyle bir güzel. Portakal sevdiğimi söylemiştim zaten. Onu şöyle bir güzelce koydum. Hoppa. Sütümüzü de bir yarım su bardağı kadar. Bu biraz fazla. Şöyle fazla da sulu olmasın. Bence yeterli. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şimdi süt koymak zorunda değilsiniz. Ben açık renkli seviyorum. Ailemden de böyle gördüm. O yüzden açık renkli olmasını her zaman için tavsiye ediyorum. Kuş üzümünü şu anda koymayacağım. Biraz geçsin, ondan sonra koyacağız. Şimdi minnoşumuzu ne yapıyoruz? Orta ateşin birazcık yukarısında, tamam mı? Böyle orta ateşin birazcık yukarısında bir 15-20 dakika kadar, ay <laughs> konuşamadım ya ben.
Orta ateşin bir tık üstü 15-20 dakika kadar. Güzel oldu şimdi oldu. Güzelce kaynatıyoruz. Bu iyice helmeleşecek. Tamam mı? İçerisine biz bunun kıvam verici herhangi bir şey kullanmıyoruz. Dediğim gibi süt kullanmak zorunda değilsiniz. Kuş üzümlerimizi de böyle güzelce bir yıkadık, duruladık falan. O da burada kenarda duruyor. Pişmeden ya bir 4-5 dakika öncesinde biz kuş üzümlerini koyacağız. Şu anda koymuyoruz. Anlaştık mı? İçerisine karartacak hiçbir şey koymuyorum. Şimdi incir de mesela karartıyor, işte pekmezi de karartıyor, kuş üzümü de karartıyor falan. Bunlar karartıyor. Açık renkli seviyorum ben. Yani biraz daha böyle old fashion bir şey yani. Biraz eski moda seviyorum. Çünkü biz genel olarak öyle yapıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bir 15-20 dakika kaynıyor. Hadi bakalım. Not olarak şunu da söylemeliyim. Tencerenin ağzı açık bir şekilde kontrollü pişiriyoruz. Yani böyle 2-3 dakikada bir şöyle bir karıştırın. Anlaştık mı? Tencerenin kapağı da yok. Açık bir şekilde pişecek. Eğer ki şekeri size az geldiyse bu noktada böyle şöyle bir kaşıklayın, tamam mı? Ondan sonra bakın, aa tamam diyorsanız okeydir ama size az gelirse biraz daha şeker koyabilirsiniz. Bakın çok güzel yoğunlaştı artık, kaynaya kaynaya devamlı da böyle karıştırdım 5 dakikada bir. Kuş üzümlerimizi içerisine koyuyoruz. Ve güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Bir dakika daha ocağın üzerinde pişirdik. Ondan sonra da kaselerimizi alıyoruz. Bu kadar. Getirdim. Kaseme koyuyorum. Bir güzel ben şöyle bol bol. <laughs> Şöyle bir güzel salladım. Meyveli meyveli bak, güzelliğe bak. Bakın çok güzel gözüküyor. Ben dediğim gibi hem açık renk yaptım hem biraz daha yoğun yaptım. Eğer ki bu kadar zaten bekledikçe, buzdolabında da bekledikçe daha da yoğunlaşacak. Çünkü ben mesela kaşığı aldığı zaman biraz daha katı gelmesi benim hoşuma gidiyor. Ama siz isterseniz süt oranını biraz daha arttırabilirsiniz veya su oranını da arttırabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Benim yaptığımı zaten donduktan sonra göreceksiniz. Ben bu ayarda istemiyorum Duygu, ben daha sıvı olsun istiyorum derseniz de su veya süt miktarı, bu tamamıyla size kalmış. Ha bana kalsa ben süt miktarını biraz daha arttırırım. Çünkü güzel bir tat veriyor diyebilirim size. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra artı 4'e koyuyoruz ve biraz daha hani en aşağı bir 3-4 saat bir geçsin. Şimdi bunun üzerine bu arada istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fakat böyle gözükmeyecek şekilde durmadan bir şeyler koyulmasına ben tahammül edemiyorum. Ama tabii ki siz bundan hoşlanıyor olabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Fındıklarımızı rondodan geçirdik. Biraz iri taneli bıraktım. Hani hafif bir bırakmak istiyorum ben. Şöyle kenarlardan birazcık gözüksün.
Hop. Hepsine şöyle bir fındığımızı bir geçirelim. Sonra ne yapıyorum? Kayısıyla isterseniz burada nar da koyabilirsiniz içine koymadıysanız. Hani bir kırmızılık filan versin diye. Dediğim gibi ben sevmiyorum yani, bu tamamıyla bir tercih meselesi. Şöyle şöyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte fındık, çam fıstığı, kayısı, tarçın. Şu anda anlamışsınızdır ki tarçını ne kadar çok sevdiğimi ve aşureye, hatta ben bunu yerken üstüne böyle tarçın falan bocalıyorum. <laughs> Böyle ne yapıyoruz? Dolaba götürüyoruz. Şimdi ben ne yiyeceğim biliyor musun? Acayip yiyeceğim. Nasıl bekleyeceğim bu birkaç saat boyunca bu biraz daha katılaşsın diye bilmiyorum. Böyle bile yenir yani. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Böyle pudingi pişirdikten sonra böyle kaşık kaşık sıcak sıcak yiyenlerden misiniz? Ben öyleyim. Aşure için de aynı şey geçerli ama bunu birazcık bekleyeceğim. Başta da söylediğim gibi bu bizim evimizde yaptığımız usul. İçerisine işte incir koyan var, başka şeyler koyan var, elma koyan var, işte meyvesi var, işte veya çeşitli böyle kuru yemişleri koyanlar var. Onlardan da koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin kişisel tercihinize kalmış. Yani gerçekten nar yemeyi sevmiyorum. Salataya da koyuyorlar mesela, işte roka salatasına falan, tatlılara da koyuyorlar falan. Narla anlaşamıyoruz biz. Olmuyor yani, ikimiz olmuyor. Aynı şeyde buluşamıyoruz <laughs> level'da. Tabii üzerinde kırmızı bir renk falan olsaydı çok daha güzel gözükürdü. Ne bileyim işte Antep fıstığı falan koyuyorlar. O işte narı çakıyorlar, onu bunu çakıyorlar falan. Böyle üstünü dolduruyorlar. Ben üstünü doldurmayı sevmiyorum. Şimdi ne yalan söyleyeyim çünkü yani içinde zaten milyon tane şey var. Üstüne de koyuyorsunuz ve ikisi arasında yapı farkı olduğu için üzerine koyduğunuz zaman aslında aşurenin bütün özelliği gidiyor gibi geliyor bana. Yani bir şey klasikse klasiktir yani. Onu böyle farklılaştırmaya gerek yok. İlk aşure çıktığı zaman falan ya da işte rivayetleri var biliyorsunuz, sizler de biliyorsunuzdur. O rivayetlerde üzerlerine böyle süs püs yapmıyorlardı. Ha şimdi modern dünyadayız. Modern zamanları yaşıyoruz. Tabii ki süsleyebilirsiniz. Buna hiçbir şekilde karşı değilim bu arada. Hani çeşit çeşit şeyler yapılmasına falan da karşı değilim. Versiyonlarına da karşı değilim. Fakat benim tercihim klasik, daha sade aşure olması taraftarıyım. Eminim siz de harikulade aşureler yapacaksınız. Hani konuya komşuya dağıtın, bol bereketi olsun. Hem sizin evinizin bol bereketi olsun, hem komşularınızın hem sevdiklerinizin bol bereketi olsun. Şimdiden ellerinize, kollarınıza ve yüreğinize sağlık. Afiyet bal şeker olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.